İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan, sekiz yıllık erkek arkadaşıyla evlendi. Sanatçı İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak Tatlıses, sekiz yıldır birlikte olduğu sevgilisi Levent Dörder ile evlendi. Çiftin düğününe ünlü isimler akın etti. sekiz yıllık sevgilisiyle dünya evine giren Dilan Tatlıses, düğünde üç farklı gelinlik giydi. Giriş için giydiği gelinliğin tasarımı Dilan'ın kendisine aitken, ana gelinliği ünlü İsrailli tasarımcı Liz Martinez tarafından kendisine hediye edildi. After Party'de ise Cihan Nacar imzalı gelinlikle geceye devam etti. Nikahları Şişli Belediye Başkanı Sayın Muammer Keskin tarafından kıyılan çiftin şahitleri Tan Taşçı ve Erhan Bayrak ve ünlü prodüktör Polat Yağcı oldu. Aralarında Oktay Kaynarca, Demet Akalın, Tan Taşçı, Berkay, Baha, İdo, Fatih Ürek gibi ünlü isimlerin olduğu davetliler gece boyunca çiftin aşklarına tanıklık ettiler. Vintage ve boho tarzı detaylarla tasarlanan düğünde, Dilan'ın sevdiği pastel tonlarda çiçekler, eski şamdanlar, dökümlü şifonlar, masalsı pıtırcık ışıklar göz kamaştırdı. Berkay'ın liderliğinde sırasıyla sahne alan sanatçılar ve çiftin dostları, ardından sabahın ilk ışıklarına dek süren after party'de eğlenmeye devam ettiler. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.